Yaratılış 14. Avram Lut'u kurtarıyor. Bu arada Şinar kralı Amrafel, Elasar kralı Aryok, Elam kralı Ket Or Laomer ve Goyim kralı Tidal, Sodom kralı Bera'ya, Gomora kralı Birşa'ya, Atma kralı Şinav'a, Sioim kralı Şemever'e ve Bala Soar kralına karşı savaş açtı. Bu son 5 kral bugün Lut Gölü olan Sidim Vadisi'nde güçlerini birleştirmişlerdi. Bu krallar 12 yıl Kedorlaomer'in egemenliği altında yaşamış, 13. yıl ona baş kaldırmışlardı. 14. yıl Kedorlaomer onu destekleyen öbür krallar gelip Aşterotot Karnaim'de, Refarları Ham'da, Zuzluları Şave, Kiryatayim'de, Emlileri çöl kenarındaki El Paran'a kadar uzanan dağlık Seyir bölgesinde Horluları bozguna uğrattılar. Oradan geri dönüp Eyn Mişpat'a, Kadeş'e gittiler. Amaleklilerin bütün topraklarını alarak Haseson Tamar'da yaşayan Amorluları bozguna uğrattılar. Bunun üzerine Sodom, Gomora, Atma, Sevoyim, Bala, Soar kralları yola çıktı. Bu 5 kral, 4 krala, Elam kralı Kedorlaomer, Goyim kralı Tidal, Şinar kralı Amrafel, Elasar kralı Aryok'a karşı Sidim Vadisi'nde savaş düzenine girdiler. Sidim Vadisi zift çukurlarıyla doluydu. Sodom ve Gomora kralları kaçarken adamlarından bazıları bu çukurlara düştü. Sağ kalanlarsa dağlara kaçtı. 4 kral Sodom ve Gomorra'nın bütün malını ve yiyeceğini alıp gitti. Avram'ın yeğeni Lut'la mallarını da götürdüler. Çünkü o da Sodom'da yaşıyordu. Oradan kaçıp kurtulan biri gelip İbrani Avram'a durumu bildirdi. Avram, Eşkol'la Aner'in kardeşi Amorlu Mamre'nin meşeliğinde yaşıyordu. Bunların hepsi Avram'dan yanaydılar. Avram, yeğeni Lut'un tutsak alındığını duyunca evinde doğup yetişmiş 318 adamını yanına alarak 4 kralı Dan'a kadar kovaladı. Adamlarını gruplara ayırdı. Gece saldırıp onları bozguna uğratarak Şam'ın kuzeyindeki Hova'ya kadar kovaladı.
Yağmalanan bütün malı, yeğeni Lut'la mallarını, kadınları ve halkı geri getirdi. Melkisedek Avram'ı kutsuyor. Avram, Kedorlaomer'le onu destekleyen kralları bozguna uğratıp dönünce Sodom kralı onu karşılamak için Kral Vadisi olan Şave Vadisi'ne gitti. Yüce Tanrı'nın kahini olan Salem kralı Melkisedek ekmek ve şarap getirdi. Avram'ı kutsayarak şöyle dedi: Yeri göğü yaratan Yüce Tanrı Avram'ı kutsasın. Düşmanlarını onun eline teslim eden Yüce Tanrı'ya övgüler olsun. Bunun üzerine Avram her şeyin ondalığını Melkisedek'e verdi. Sodom kralı Avram'a adamlar mı bana ver, malları sana kalsın dedi. Avram Sodom kralına yeri göğü yaratan Yüce Tanrı Rabbin önünde sana ait hiçbir şey, bir iplik, bir çarık bağı bile almayacağıma ant içerim diye karşılık verdi. Öyle ki Avram'ı zengin ettim demeyesin. Yalnız adamlarımın yedikleri bunun dışında. Bir de beni destekleyen Aner, Eşkol ve Mamre paylarını